Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Güvercinler hakkında her şey kanalımıza, videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Size demiştim. Emin olun ki ikinci videomuz güvercin videosu olarak gelecektir demiştim. Ve tabii ki de güvercin videosu olarak geldi. Arkadaşlar, ee, ben dayımlardayım hala. Evime daha gitmedim. Yarın falan gideceğim. Ee, <coughs> pardon arkadaşlar. Ben buradayken şey yaptım arkadaşlar. Burada kuşçu var. Gittim oraya. Dedim güzel kuşlar var mı? Kelebek uçuracak. Bana çıkarttı arka taraftan, böyle gizli bir yeri var. Arka tarafından çıkarttı. Üç tane kelebek getirdi arkadaşlar. İki tanesi Arap. Bir çift eş. Onlar arkadaşlar. Bir de ee, şey var arkadaşlar. Siyah beyaz bir tane erkek kelebeğimiz tek var. Ben bunları aldım. Kanatlarını direkt bantladım arkadaşlar. Ve şöyle bir yem aldım. Bir dakika. Tek elle zor oluyor. Bakın böyle karışık yem aldım bir de. Ee, hemen şu kuşlara bakalım. Bugün videomuz fazla uzun olmayacak. Geldim. Ee, dayımın muhabbet kuşlarının bit ilacından sıktım arkadaşlar hemen. Yaz ya, bitler çoğalıyor. Ee, hemen sıktım. <coughs> Bir dakika, ben onu da göstereyim hemen. Evet arkadaşlar. Ee, şöyle bir dakika. Şu, arkası, bir dakika arkadaşlar. Evet geldim arkadaşlar. Şurada şuraya bir şey yapışmış. Onu çıkarttım, bakın iz de var. İz de var. Görebiliyor musunuz? İzi de var. Az önce videoyu dur duraklatmadan hemen elimden düştü. Onun yüzünden arkadaşlar. Bundan sıktım. Kanatlarının altına, kafalarına ve kuyruk bölmelerine falan sıktım. Şunu şöyle bırakalım mı? Ee, <coughs> hemen size kuşlarımızı tanıtmaya başlayalım. Bir tane böyle arabamız var. Ama kelebek bu. Hepsi kelebek kuşları. Böyle. Bu neydi? Erkek mi bu? Bir dakika. Evet arkadaşlar. Bu erkek. Bu erkeğimiz. Uçamıyor. Tüyleri çok dökülüyor ya.
Evet, uçamıyor. Şimdi bir görmüş olduk. Uçamadığını anlamış olduk. Bir kanatları açılmış mı bakayım ben. Evet, geldim arkadaşlar. Kanadı falan açılmış mı diye baktım, açılmamış. Şimdi dişiye geçelim. Bu uçabiliyor mu bakalım. Bu fazla kaçmıyor ya. Eşi orada ya. Erkek, of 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 of. Bu kuş neden böyle yaptı? Ben şunu yakalayayım. Evet arkadaşlar. Kuşumuzu aldık. Neden olduğunu hala anlamış değilim. Kuşumuz bangır bangır uçuyordu. Şimdi kanat çırpmıyor. Bakın. Bakın. Hemen eşinin yanına gidiyor. Hemen eşinin yanına gidiyor. Biz de fazla zorlamayalım. Çünkü fazla ellenen kuşlardan zaten hayır beklemeyin. Fazla ellemeyeyim o yüzden. Bu da erkek. Buna bir tane eş alacağız. Kuşçuda eş bulamadık buna. Eş yoktu. Eş vardı da satılmış arkadaşlar. Eş vardı da satılmış. Ben burada kanatları açıl uçabiliyorlar mı diye bakıyorum arkadaşlar. Bir de ben o kadar fazla kuş tutamıyorum. Neden? Ee, kuş tutmaya fazla alışık değilim. Sürekli elime kuş almıyorum. O yüzden. Evet, bunu da bırakalım. Arkadaşlar kuşlarımız çok güzel. Ee, bunlar eş. Ee, bakın şimdi biz bunların ikisini bir arada salalım. Bakalım birbirlerini takip ediyorlar mı? Eş olduğunu anlarsınız. Bakın. Bakın çıkmak istiyor oraya. Ama çıkmadı. Bu kuşları yakalamakta çok zorlanıyorum. Burada kuşları eve götürdüğüm zaman bunları bir kez daha ben eşe kapatacağım. Çiftleşsinler ki bunların yavrusunu alalım. Bir de ee, bir çift ben almayacağım da dayım bana e, bir çift öyle kara çakmaklı alacak. Bir de bir çift e, ön tepe basık miski alacak arkadaşlar. Sağlamından böyle bal göğüs. Onları makasa vuracağız. Onları sadece yavrusunu alacağız. Damızlıkta kullanacağız. Ve onların yavrusunu uçuracağız arkadaşlar.
Bu da daha yavruluktan çıkmış gibi. Yavru, yavru kızması. Benim size gösterdiğim ilaç vardı ya arkadaşlar. Onu ben verdim. Çünkü e, onu verdim. on lira harcamaya hiç gerek duymadım. Onu verdim. Gidip bir tane koskocaman suluk aldım arkadaşlar. Bu böyle yerden bundan büyük arkadaşlar. Yerden bu kadar mesafesi var. Koskocaman bir tane suluk. Öyle, suluk aldım, bir de yemlik aldım. Ee, hiç harcamadım. Ee, <coughs> evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz böyle olsun. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.